Ee, Erzincan Renault Bayhanlar servisindeyim. Aracım garantili iki bin yirmi iki model Clio bir sıfır T C E motor. Aynı araçtan bizde iki tane var. Şu kardeşimin aracı, bu benim aracım. Aracımın garantili olduğu halde getirdim. Gaz verdiğinde turbonun wastegate'inden ses geliyor. Bak şu cınıltı sesi. Kronik, hepsinde wastegate'de sıkıntı var. Ee, servise getirdim. Aracımın garantisi devam ediyor. Yalnız, e, yirmi bin kilometre değil. Aracım şu an on yedi bin kilometrede. İki sefer servisten yıllık bakımını tamamladığı için bakım yapıldı aracıma. Ee, şu an turboyu değişmek için çağırdılar beni. Turboyu söktüler. Aracın turbosunun değişmesi için yıllık bakımının yapılması gerektiğini söylediler. Araçlarda kronik rahatsızlık, tekleme sıkıntısı var. Sabahları ilk marşta çalıştırdığımızda araç tekliyor, gaz yememezlik oluyor, ısındıktan sonra gidiyor. Aynı sıkıntı diğer aracımızda da var. Ama bu şekil bize aracı teslim ediyorlar. Ee, bakım şartı sunuyorlar. Bunun için kesinlikle alınmaması gereken, tavsiye etmiyorum. Kesinlikle bu araçlara yanaşmayın.